Çizgiden ayrılma. Çizgiden ayrılma. Bas, bas. İyi gidiyorsun. İyi gidiyorsun. Çevir. Çevir, harikasın. Aferin sana. Aferin oğlum. Çok iyi gidiyorsun. Bas, bas, bas. Çizgiden ayrılma. Bas. Şimdi sen bana bir umumi vekalet verirsen, bir de boşanma vekaleti.
Boşanma mı? İnanın şu anda şoktayım. Aslında bu evin yarısı bana ait.
İşini sizin isteğinizle sattı. Vekalet vermişsiniz kendisine.
Alihan evi satmış.
Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. Devam et. Gel buraya. Konuşmamız lazım.
Bırak kolumu. Ne konuşacaksın?
Uyman gereken kuralları konuşacağım.
Ne kuralı?
Gel bahçede konuşalım, gel. Oğlum, babacığım, biz annenle biraz bahçede dolaşacağız, tamam mı babacığım?
Ee, ne saçmalıyordun içeride öyle kural mural?
Peki o zaman hemen konuya girelim. Öncelikle benim sana davrandığım gibi sen de bana nazik davranacaksın.
Seninle konuştuğuma dua et.
Ben ciddiyim. Eğer oğlumuza karşı şu kadarcık bir sorumluluk duygun kaldıysa uygar ve nazik olmayı başarırsın. Bunu kendim için değil, Ozan için istiyorum. Hatırlarsan doktor hanım da bana olan tavrını eleştirmişti. Ozan'a ciddi hasarlar veriyor demişti.
Ben Ozan için elimden geleni yaparım. Ama benden daha fazlasını bekleme.
Peki, gelelim diğer kurala. Velayet duruşmasına kadar hiçbir şekilde Mirat'la görüşmeyeceksin.
Sen buna karışamazsın.
Karışırım. Ve tartışmaya açık bir konu değildir bu. Tamam. Ve aynı süre zarfında kesinlikle o at çiftliğine gitmeni istemiyorum.
Nasıl ya? Orası benim iş yerim Alihan.
Duruşmaya kadar işmiş yok. Senin tek görevin oğlunla ilgilenmek.
Sen bana neyi yapıp yapmayacağımı söyleyemezsin Alihan. Ben oğlumla hep ilgilendim. Onun için burada sana katlanıyorum ya.
Vallahi ben söyleyeceğimi söyledim. Eğer kurallara harfiyen uyarsan ben de duruşmada davadan vazgeçeceğim. Söz veriyorum sana.
Sen bana güvenmiyor musun ya? Sana ne söz vermiştim? Ha? Buraya gelmen karşılığında Mirat'a olan şikayetimi geri alacağım demedim mi? Almadım mı? Aldım. Hatta sen evet dediğin anda aldım. Sen daha buraya gelmemiştin, adam dışarı çıktı. Ben sana güvendim, sen de bana güveneceksin. Anlaştık mı? Ha, en ufak bir ihlalini yakalarsam davada oğlumun velayetini çatır çatır alırım.
Ha. Bu arada Mirat'ın tapusunu devretmem için para lazım.
Tamam, ben onu yarın hallederim.
Alihan ne yapıyorsun? Verir misin telefonumu?
Alo.
Alihan!
Alihan Bey? Yosef ben. Deniz ablayla görüşebilir miyim?
Deniz şu anda müsait değil. Ne söyleyeceksen bana söyle.
Alihan telefonumu ver.
Az önce polisler geldi. Bu Ozan'ın taciz olayıyla ilgili Deniz ablanın ifade vermesi gerekiyormuş.
Tamam, ben söylerim. Kurallara iletişim kurmakta dahil. Her türlü iletişim. Telefon, mesaj, hiçbirini istemiyorum.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Alihan? Çocuğumun babası olman sana bu hakkı vermez. Bir daha sakın.
Peki tamam. Tamam. Sen de suistimal etme ama, tamam mı?
Ne suistimal ya?
Neyse, Yosef aradı. Eve polis gelmiş. Ozan'ın olayıyla ilgili ifadeni istiyorlarmış.
Aklımdan tamamen çıkmış. Şikayetçi olmam lazımdı.
Bir dakika, bir dakika. Şaka yapıyorsun değil mi? Oğlumun adı böyle bir şeyden kayıtlara geçsin, öyle mi? O erkek çocuğu. Yarın öbür gün karşısına çıkıp da onu utandıracak şeyler olsun istemiyorum.
Ne diyorsun sen Alihan? Şikayetçi olmayayım da o pislik ceza yerine ödül mü alsın? Benim çocuğumun da, başka çocukların da utanç dolu bir dünyada yaşamamaları için şikayetçi olacağım. Anladın mı?
Ya avukatıma verirsin vekaleti. O bütün her şeyi halleder senin adına.
Ne münasebet ya?
Ya biz ne konuştuk ha? Tapu falan bahane değil mi? Sen gidip Mirat'ı göreceksin değil mi? Doğru söyle bana.
Ay saçmalama Alihan. Mirat senin yüzünden evinden olmadı mı? Dünyanın bin türlü hali var. Tapu üstümde kalmasın.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Görmeyeceksin o herifi. Bak, en ufak bir suistimal hissedersem oğlumun velayetini aldığım gibi o herifi de yeniden içeri tıktırmanın bir yolunu bulurum. Hadi şimdi içeri. Ozan'la biraz ilgilenelim. Bugün evde ilk günü oğlumuzun değil mi? Hadi.
Hiç utanmıyorsun değil mi Deniz'le Mirat'ın yuva...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.